Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz ablamla şimdi ablam makyajlarını temizliyoruz. Ben böyle bir şeyini temizleyeceğim. İlk başta bunu temizlemiştim. Çok güzel.
Kalbimi dondurmaya çalışmak ha?
İçini göstereyim size.
Kalbimin zaten buz gibi olduğunu, hiçbir şeyin onu donduramayacağını bilmiyorlar mı?
Böyle. Ablam da böyle temizliyor.
Bunu bir sihir portuyla yükledim. Şimdi herkese portrelerle birlikte davetiye çıkaracak Stella.
Biz Winx izliyoruz.
Bak bu Timmy'ninki.
Bu da Sky'ınki.
Babanların senin için bir prenses balosu vermesi harika bir şey. Bu tür şeyleri yapmayı pek fazla baba bilmez. Benimki de dahil. Hep annem partileri planlar.
Belki bu kez de işin içindedir, ayrı da olsa.
Kesinlikle haklısın. Bu davetiye Kral Radius'tan gelmiyor. Kraliyet Sarayı'ndan olduğu söylendi. Ve Kraliyet Sarayı demek babam ve annem demek. Evet, eminim yeniden bir araya geliyorlar. Kesin yapacağı sürpriz açıklama da bu konudur işte. Evet, çok heyecanlıyım. Yine annemle babam bir arada olacak. Hem de bana prenses balosu yapılıyor, düşünsene. Birleştirdim. Size ayrı çantalar yapmayacağım çocuklar. Bir limuzin kiralayacağım. Gidip de bir elbise alacağım. Hepiniz benimle geleceksiniz. Lala ile ben plaja gidiyoruz.
Sırada sırada sırada.
Ben de geliyorum. Uyanın bayanlar.
Karar veremiyorum.
Oh, neredeyiz?
Omega boyutunda.
Vay canına, ne müthiş.
Arkadaşlar bakın bu hiç çıkmayan fondötenden.
Sadece kötülerin kötüsü buraya gönderilir.
Güzel, bahse girerim Bulutlu Kule'dekilerden söz ediyorlar.
Ama güzel.
Uh-oh, görünüşe göre bir ziyaretçimiz var.
Kısayım biraz sesini.
Eminim bu güvenlikle tayıdır.
Gerek var mı? Dur biz kapıyı kapatalım.
Bu pek iyi sayılmaz. Onaylayanların son listesi işte bu. Riven geliyor, Helia,
Aman tanrım.
Eleven
Brandon,
Tabii ki canım.
Timmy, Mirta.
Şimdi biz birazdan videoyu kapatacağız.
Kiskaya yok mu? Hayır, henüz yok. Eğer davet almadan önce ayaklarına varırsa annesi onun gitmesine asla izin vermez, eminim.
Neden mi? <laughs> İşimiz çok.
Şurada mola verelim.
<laughs> Nasıl bir şey?
Baksanıza hamurların üstüne yokmuş.
Kaşlarım hala duruyor mu?
Eğer daha alışveriş yapacaksak karnımızı doyursak iyi olur.
<laughs> Sırada sırada sırada. Zaten bunlar yeni niye koyuyorsun ki?
Neden koymuyorum?
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Iy, neyse.
Affedersiniz ama o bizim pizzamız.
Onları ayrı yıkayacağız.
Hayır.
Tamam. O zaman ben bunları böyle ayırayım.
Üzgünüm ama diğeri 10 dakika sonra çıkar efendim.
Bakın.
O pekala bekleyebilir.
Şimdi başka var mı?
O pizzayı ben sipariş etmiştim.
Burada.
Orada var.
Hukukun olduğu mülkiyettir.
Dök de.
O zaman ben yeniden suçlu oluyorum.
Yeter artık.
Hey, ver şunu.
Dök. Evet bakın bir bu pis.
Hayır, o benim. Bırak şunu.
Çok pis bakın.
Sen bırak.
Bakın.
Dolce Caplinam.
Bakın. Bu daha da pis.
Süpera Meccartinim.
Kaybol.
Bunun nasıl ağlattık zaten.
Leke kaybolsun.
<laughs>
Şunu versene.
Nesin sen, alfa perisi mi?
Al.
Evet ya sen?
<laughs> Bunu da al.
Ben Beta'danım. Tik tak tik tak. Beta kuralı Beta'dayız.
Tik tak tik tak.
Nerede bu Beta?
Bu ne çok merak ediyorum.
Lutesi ülkesinde mi?
Aa, abla bana bir gün bundan yaparsın değil mi?
En azından Fork ülkesindedir.
Yaparız kardeş.
Şap şap şap.
Neden doğru düzgün konuşmuyoruz? Siz de Sömestr
Şimdi sanırım prenses balosu olacak.
Çok merak ediyorum.
Ne güzel.
Tırnak.
Stella'nın da öyle.
Giysi alışverişine çıkmıştık.
İki tane yapacağım şimdi.
Biz de öyle. Ne çok ortak yönümüz varmış.
Bu nereye takılıyor? Bu buraya.
Başka bir sihir okulundaki perilerle tanışmak çok hoş.
Bu buraya. Bu orta parmağı sanırım.
Aa, siz neden yapılmasınız jelatini ve sakızlı şekerlemelerden?
Yok buraya. Evet. <gasps> Bana çok yakışır.
Dur bakalım arkadaşım Laura'ya sevimsizlik yap. Ah öyle mi? Yaparsam ne olur?
Hadi gidip elbiseni bulalım Stella.
Çok güzel.
Sizinle tanıştığıma sevindim beta kızları.
Bence. Siz de kıskanmayın.
Alışverişte bol şans. Ve pizza hırsızı kız, şu çamur kahvesi rengi bence sana çok yakıştı. Bundan vazgeçme bence. Ah!
Evet.
Aa, burada aynı ayrı tırnak var.
Ve
Tekna. Çok iyiydi Tekna. Rica ederim.
Neyse. Şimdi ben bu ruju temizlemeye başlayacağım.
Benim gitmem gerek.
Çünkü çok kötü.
Lerle beni bekliyor. Görüşürüz. Lütfen giyinmek için içeri girin.
Aa, bu salon ne kadar güzel.
Bir de ellerindeki elbiseleri gör.
Hadi canım.
Biz Tekna'yla gidip ikinci kata bir göz atalım.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz kızlar.
Zaten bunlar temizlenmiyor.
Sana da elbiseler çok güzel.
Tasarım ürünleri aradığında çok iyi oluyor.
Niye olmasın yani?
Bu elbisenin bir eşi yok ama yüzlerce mağazada olabilir. Evet. Sıradaki.
Bakın şimdi bunun daha da kötü şeyi var.
Buna ne dersin bakalım?
Bayıldım.
Annemin.
Bir de ben deneyeyim.
<laughs> Bunu kim yaptı acep? Şöyle yapmışlar. Belli. Bak aynısı.
Harika görünüyorsun. Gerçekten.
İğrenç.
Tabii ki Sky. Seninle dans etmeyi ben de isterim.
Şirin çilek kız. Kendisi çok sevilmiyor.
Daha kısa.
Çok güzel. Çünkü belli zaten.
Daha ateşli.
Daha dikkat çekici.
Süper modeller.
Aha para çıktı.
Rock yıldızları.
Bir de sokak parası çıktı. Eskiden sakızlar 50 kuruştu ya da 25 kuruştu.
Son derece gösterişli.
Şimdi zam gelmiş 1 lira olmuş.
İşte bu. Prenses baloma giyeceğim elbise bu olacak Blue.
Harika görünüyorsun.
Blue.
Babamın beni bu giysiyle görmesi için sabırsızlanıyorum.
Ben şunu.
Bu elbise batı yakasındaki alışveriş merkezinde Mizrahi butiğinde mevcut.
Ay makyaj kısımmış.
Aa, çok uzak değilmiş. Hadi gidelim. Bu gerçekten harika oldu.
Ama yapmayacağız.
Ha? O benim elbisem.
Aha bir dakika.
Hayır, o benim.
Ben burada makyajları test ederken ablam yıkar.
Bundan tek bir tane var ve onu da ben alacağım. Hey, baksana ayakkabı çözüldü.
Buna da kaş olarak kullanılır.
Hayır, çözülmemiş. Aa! Aa!
Ama bu zaten bitmiş. Bunu niye çöpe atmıyorsun ki?
Sonra görüşürüz alfa mazlumları.
Şu dibinde bir şey kalmış o kadar.
Aa!
Şimdi bak kesin bu da mavidir. Abo nasıl bir şey? Çok kötü bu da. Neyse. Ha şimdi ben ne temizleyeyim?
Yavaş
Tamam ya. Şunları bir anda temizlemek hoşuma gidiyor. <laughs>
Çok pis kokuyor.
Abo! Acılara yürüyor. Hadi.
Buna gerek yok.
Tam gerek yok. Evet arkadaşlar. Biz çok güzel bir şey. Abla yapayım mı?
Yavaş.
Evet arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hala temizlik devam. Bay bay.